Herkese merhaba, ben Doktor Sanjay Gupta. Bugün kanser tedavisinde kemoterapinin rolünden ve alternatif tedavi yöntemlerinden bahsedeceğiz. Birçok kişiye kanser teşhisi konulduğunda ilk akla gelen tedavi yöntemi kemoterapidir. Fakat her kanser hastası için kemoterapi şart değildir. Tedavi planı kanserin türüne, evresine ve hastanın genel sağlık durumuna göre belirlenir. Günümüzde cerrahi müdahale, radyoterapi, hedefe yönelik tedavi, immünoterapi, hormonal tedavi ve kök hücre nakli gibi birçok farklı kanser tedavi yöntemi bulunmaktadır. Bu yöntemlerin her biri farklı şekillerde etki eder ve farklı kanser türleri için uygun olabilir. Bu videoda kemoterapi dışındaki tedavi seçeneklerini daha detaylı bir şekilde ele alacağız. Unutmayın, kanser tedavisi kişiye özel bir süreçtir ve en iyi tedavi planı sizin özel durumunuza göre belirlenecektir. Cerrahi, kanserin erken evrelerinde ve tümör lokalize olduğunda, yani vücudun sadece bir bölgesinde bulunduğunda sıklıkla tercih edilen bir tedavi yöntemidir. Amaç, kanserli dokunun mümkün olduğunca çıkarılmasıdır. Bazı durumlarda cerrahi tek başına yeterli bir tedavi olabilirken, diğer durumlarda radyoterapi veya kemoterapi gibi ek tedaviler gerekebilir. Cerrahi müdahalenin boyutu kanserin türüne ve evresine bağlı olarak değişir. Bazı durumlarda tümörün tamamı çıkarılabilirken, diğer durumlarda sadece bir kısmı çıkarılabilir. Ameliyat sonrası iyileşme süreci de hastanın genel sağlık durumuna ve yapılan işlemin büyüklüğüne bağlı olarak değişir. Radyoterapi, kanser hücrelerini yok etmek veya büyümelerini durdurmak için yüksek enerjili ışınlar kullanır. Bu ışınlar X ışınları veya gama ışınları gibi farklı kaynaklardan gelebilir. Radyoterapi hem tek başına bir tedavi yöntemi olarak hem de cerrahi veya kemoterapi ile birlikte kullanılabilir. Radyoterapinin yan etkileri tedavi edilen bölgeye ve alınan radyasyon dozuna bağlı olarak değişir. En sık görülen yan etkiler arasında yorgunluk, ciltte kızarıklık ve tahriş, saç dökülmesi ve mide bulantısı bulunur. Bu yan etkilerin çoğu geçicidir ve tedavi bittikten sonra kaybolur. Hedefe yönelik tedavi, kanser hücrelerinde bulunan belirli molekülleri hedef alan ilaçlar kullanır. Bu ilaçlar, kanser hücrelerinin büyümesini ve yayılmasını durdurmak için geliştirilmiştir. Hedefe yönelik tedavi, genellikle kemoterapiden daha az yan etkiye neden olur çünkü sağlıklı hücrelere daha az zarar verir. Her kanser türü için farklı hedefe yönelik tedavi seçenekleri mevcuttur. Doktorunuz, kanserin türüne ve genetik özelliklerine göre sizin için en uygun hedefe yönelik tedaviyi belirleyecektir.
İmmünoterapi, vücudun kendi savunma sistemini kullanarak kanser hücreleriyle savaşır. Bağışıklık sistemi normalde vücudu enfeksiyonlardan ve hastalıklardan korur. Ancak kanser hücreleri bağışıklık sistemini atlatmanın yollarını bulabilir. İmmünoterapi, bağışıklık sistemini güçlendirerek veya kanser hücrelerinin bağışıklık sisteminden saklanmasını engelleyerek etki gösterir. İmmünoterapi, birçok farklı kanser türü için umut vadeden bir tedavi seçeneğidir. Hormonal tedavi, bazı kanser türlerinin büyümesi için gerekli olan hormonları bloke ederek veya hormon üretimini durdurarak etki eder. Bu tedavi yöntemi, meme kanseri, prostat kanseri ve rahim iç tabakası kanseri gibi hormonlara duyarlı kanser türleri için kullanılır. Hormonal tedavi, genellikle hap şeklinde veya iğne yoluyla uygulanır. Yan etkileri, kullanılan ilaca ve alınan doza bağlı olarak değişir. Kök hücre nakli, hasarlı kemik iliğinin yerine sağlıklı kök hücrelerin nakledilmesini içeren bir işlemdir. Kemik iliği, vücutta kan hücrelerinin üretildiği süngerimsi bir dokudur. Yüksek doz kemoterapi veya radyoterapi kemik iliğine zarar verebilir. Kök hücre nakli, kan kanseri, lenf bezi kanseri ve kemik iliği kanseri gibi bazı kanser türlerinin tedavisinde kullanılır. Nakil için kök hücreler hastanın kendisinden, uyumlu bir donörden veya göbek kordonu kanından alınabilir. Unutmayın, kanser tedavisi karmaşık bir süreçtir ve her hasta için en uygun tedavi planı farklılık gösterebilir. Bu videoda bahsettiğimiz tedavi seçenekleri hakkında daha fazla bilgi edinmek ve sizin için en uygun olanı belirlemek için lütfen doktorunuzla görüşün. Doktorunuz, kanserin türü, evresi, genel sağlık durumunuz ve kişisel tercihleriniz gibi faktörleri göz önünde bulundurarak sizin için en uygun tedavi planını oluşturacaktır. Tedavi seçeneklerinin olası yan etkileri ve faydaları hakkında doktorunuzla açıkça konuşmanız önemlidir. Kanserle mücadele zorlu bir süreç olabilir. Ancak doğru bilgi ve destekle bu süreci daha kolay atlatabilirsiniz. Unutmayın, yalnız değilsiniz ve birçok kaynak sizin için mevcut.